Arkadaşlar herkese iyi günler diliyorum. Çağ Aşan Eczacılar Platformu olarak gerçekleştirdiğimiz çekilişin sonuçlarını hazırlayacağız şimdi. Çekilişimizin sonuçlarını açıklayacağız. Ee, Zoom kaydı alıyorum. Çekilişimizin sonuçlarını YouTube videomuza, YouTube kanalımıza video şeklinde yükleyeceğim. Oradan izleyebilirsiniz. Bu videonun linkini de e, sosyalmedya hesaplarımızdan paylaşacağız. E, yedi tane asil kazanan arkadaşımız olacak. yedi tane de yedek kazanan arkadaşlarımızı seçeceğiz. E, asillerden arkadaşlarımız bize ulaşmazlarsa e, daha sonra hakları yedek arkadaşlara geçecek. Zannediyorum pazartesi gününe kadar bekleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşların duyması için, gelmeleri için. E, pazartesi günden itibaren ya da önümüzdeki hafta içinden itibaren arkadaşların müsaitlik durumuna göre bize ilettikleri adreslere kargolarını, kargolarını göndermeye çalışacağız. Aslında biz bir gün içerisinde kargolamayı düşünüyorduk ama e, dediğim gibi e, yani geç haberdar olan arkadaşlar olur veyahut müsait olmayan arkadaşlar olur. Hakları ölmesin diye e, pazartesi gününe kadar veya önümüzdeki hafta için arkadaşlarımızın dediğim gibi müsaitlik durumuna göre kargolayacağız. Arkadaşlar e, kargo ücretini de platformumuz ödeyecek. Herhangi bir kargo ücreti de ödemeyecek arkadaşlar. Dilerseniz yavaş yavaş çekilişimize geçebiliriz. Instagram hesabımızdan arkadaşlar yayınımızın şey çekilişimizin linkini ben buradan kopyalıyorum. Buraya geliyorum. Yapıştırdım arkadaşlar. Buradan çekilişimizin ismini de arkadaşlar Çayep çekiliş tire on üç yapıyorum. Zannediyorum bu on üçüncü çekilişimiz. yedi tane asil kazanan, yedi tane yedek kazanan arkadaşımızı etiketliyorum. Her farklı etiket için şans. Yorumda en az iki kişiyi etiketlemek vardı arkadaşlar. iki bin dört bin iki yüz elli üç adet yorum var. Bu şekilde de arkadaşlar tekrardan sizin görmeniz için yorumları getir diyorum. Sitenin yoğunluğundan ve yorum sayısındaki fazlalıktan dolayı arkadaşlar biraz uzun sürebilir. Bunun için kusura bakmayın lütfen.
Şu ana kadar yüzde dördü, yüzde beşi bitti. Arkadaşlar Çağ Aşan Eczacılar Platformu olarak gerçekleştirdiğimiz bu zannediyorum on ikinci, on üçüncü çekilişimiz. Zaten çekilişlerimizi hem Instagram hesabımızdan hem Twitter'dan hem YouTube'dan görebilirsiniz. Biz şeffaflık olsun diye e, bu çekiliş videolarını da YouTube'a yüklüyoruz. E, YouTube'dan bu videoları e, izleyebilirsiniz. Veyahut soru, görüş, eleştiri, fikir ve düşünceleriniz varsa bizimle de paylaşabilirsiniz. Yine çekilişlerimiz devam etmeye devam edecek. Dediğim gibi kargo ücretini de biz ödeyeceğiz platform olarak. E, ürünleri de arkadaşlarımız, kazanan arkadaşlarımız bize ulaştıkça ellerine kargo ile ulaştırmaya çalışacağız. Daha çekilişimizin yüzde yirmi biri bitti. Biraz bekleyelim arkadaşlar. Çekilişimizin yüzde kırkı tamamlandı. Ee, burada daha doğrusu yorumları siteye aktarıyor arkadaşlar. Onu şey yapamadım. Yanlış söylemiş olabilirim. Şimdi Instagram'daki yorumları buraya aktarıyor. Ee, çekilişe uygun yorumları aktaracak. Daha sonra çekiliş yap dediğimiz zaman yedi asil, yedi yedek arkadaşımız belirlemiş olacağız. on dört kişiyi. Ekstra olarak da arkadaşlar dediğim gibi videonun linkini de zaten e, bugün yani Perşembe günü ben yüklemiş olurum. Çağ Aşan Eczacılar Platformu'nun sosyalmedya hesaplarından da bu videonun linkini sizlerle paylaşacağım.
yüzde seksen yedisi tamamlandı. yüzde doksan bir, yüzde doksan altı, Arkadaşlar dört bin iki yüz elli üç adet yorumumuz, geçerli yorumumuz buraya getirildi. Ee, ben yani adaletsizlik olmasın diye bir dakika olarak, hani tam bir dakika olacak şekilde çekilişin süresini ayarlamaya çalışıyorum. Hatta bir buçuk dakika yapalım bunu. Ee, yorumları böyle hızlı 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 geçmesin. Sizlerin gözü önünde çekmeye başlıyorum. Şimdi başlatıyorum arkadaşlar çekilişi. beş, dört, üç, iki, bir. Arkadaşlar her arkadaşımız için doksan saniye olacak şekilde Bu anlamda kusura bakmayın, video biraz uzun olacak ama yapacak bir şey yok. Hani altmış saniye ya da kırk beş saniye yapsak çok hızlı geçecekti. O açıdan daha adaletli olması için uzun uzun tüm arkadaşlarımızın kazanabilmeleri açısından veya ihtimallerinin aynı olması açısından, hak ettikleri şekilde daha çok etiket yapan arkadaşlarımızın daha çok şey yapması açısından doksan saniye, en uzun saniye oydu, onu işaretledim arkadaşlar. İkinci arkadaşımız da Fatma Kılıç. Birinci arkadaşımız Seda Çiftçioğlu. Hayırlı olsun. Asil talihlimiz. İkinci arkadaşımız Fatma Kılıç. Yine hayırlı olsun. Arkadaşlar bizim çekiliş yapma mantığımızı da size de burada açıklayayım bir yandan çekiliş devam ederken. Biz Çağ Aşan Eczacılar Platformu olarak gerçekleştirdiğimiz tüm sponsorluk ürünlerinde veyahut Çağ Aşan Eczacılar Platformu'na hediye olarak eczacılarımızdan, firmalarımızdan, endüstri kuruluşlarından, e, okullardan, e, ona, e, kitap evlerinden gelen tüm ürünleri çekilişle hediye ediyoruz arkadaşlar. Yani ekibimizdeki arkadaşlarımız o ürünleri almıyorlar, kullanmıyorlar. Tamamen çekilişle hediye ediyoruz. Bu çekilişlerin bazılarını eczacılarımız bize ücret olarak para veriyorlar, bir ürün alıp çekiliş yapıyoruz. Bazılarını firmalar ürün olarak veriyorlar. Ee, onun haricinde e, gönüllü olarak platformumuzda kitap hediye etmek isteyen arkadaşlarımız oluyor. Onlar ürün olarak alıyorlar. O şekilde gerçekleştiriyoruz. Hocalarımızın mesela ürettikleri kremler var. Onları e, biz hediye ediyoruz. Hocalarımız e, Ürettikleri ya da eczacılarımızın ürettikleri bitkisel çaylar, kremler, kozmetik ürünleri falan. Bunları bu şekilde arkadaşlar hani tamamen biz e, arkadaşlarımız için, yani da e, öğrenci arkadaşlarımız için, meslektaşlarımız için veyahut normal halktan vatandaşlarımız için çekilişle hediye ediyoruz. İşte en son yaptığımız çekilişler Truva Akademi ile çekiliş gerçekleştirdik. üç çekiliş. Uzaktan eğitimler, ücretsiz eğitimler, Koji leke kremi hediye etmiştik. Ee, Nobel Tıp Kitabevi ile akademisyen yayın evleriyle kitap, ortaklaşa kitap hediye etmiştik. Onun haricinde bu kitaplar işte farmakoloji kitabı, e, fitoterapi kitabı, örnek reçetelendirme kitapları şeklinde. Zaten çekilişlerimizi de YouTube kanalımızdan görebilirsiniz. Oradan izleyebilirsiniz arkadaşlar çekilişlerimizi de. Hani daha önce ne hediye etmişiz? E, bardak hediye etmiştik. E, Merhem Kültür Sanat Sağlık Dergisi'ni hediye etmiştik. Eczacı tişörtü hediye etmiştik gibi e, birçok ürünü hediye etmeye çalışıyoruz. Yani platformumuza gelen e, hemen hemen tüm ürünleri zamanla yayarak e, arkadaşlarımıza hediye ediyoruz. Bunu da bu şekilde belirteyim. Hani bu ürünleri nereden alıyoruz, platform nereden alıyor, nereye gidiyor diye aklınızda soru işareti kalmasın diye de buradan belirtmiş olayım. Yine bu videoyu dediğim gibi gün bitmeden ben YouTube kanalına yüklemiş olurum. Video linkini de e, zaten sosyalmedya hesaplarımızdan e, paylaşmış olacağız. Arkadaşlarımız da bize ulaşırsa en kısa zamanda kendilerine çok gecikmeden de bu ürünleri göndeririz. Normalde aynı gün içerisinde, yani yarın, bugün Perşembe arkadaşlar, yarın Cuma'dan itibaren biz arkadaşlarımıza kargoyla ürünleri göndermeye başlayacağız. Bu geceden itibaren bize ulaşan her arkadaşımız. Arkadaşlar birinci ilk çekilişimizde çıkan Seda Çiftçioğlu, ikinci arkadaşımız Fatma Kılıç, üçüncü arkadaşımız Gülsüm Zorlu, dördüncü arkadaşımız Ayşenur Yeşilöz, beşinci arkadaşımız. Ondan sonra e, yedi kişi tamamlandıktan sonra yedeklere geçeceğiz. Yedeklerde de arkadaşlar e, belirli bir süreye kadar bizlere ulaşmayan, pazartesi gününe kadar bizlere ulaşmayan arkadaşlarımızın hakları da devredilmiş olacak. Daha fazla beklememek adına. Zaten artık yavaş yavaş çekilişlerimize de e, belki biraz ara vermiştik ama yavaş yavaş tekrar devam ederiz. Sponsorlukla yaptığımız çekilişlerimize de devam ederiz. Beşinci arkadaşımız da Beyhan İncedoğan oldu.
Altıncı arkadaşımız arkadaşlar Azra et n nokta azra otuz dört yirmi üç arkadaşımız oldu. Şimdi yedi, ondan sonra yedeklere geçiyoruz. Yedinci arkadaşım, arkadaşımız için de son bir. Bahar Karaarslan oldu. Şimdi arkadaşlar öncelikle asil kazanan arkadaşlarımızı tebrik ediyorum.
Şimdi yedek arkadaşlar, yedek kazanan arkadaşlarımıza da birinci yedek arkadaşımız Baharan, Bahadır Başaran galiba. Esma diye bir arkadaşımız. İkincisi Ceren Özkurt üç, Ebru Palas dört, Ebru Soylu beş, E, et E C Z alt E Y altı, Fatma Erdo, Erdoğdu doksan yedi oldu. Arkadaşlar tekrar sıfırdan şuradan başlayayım. Çekilişimizi gerçekleştirdim. Birinci talihlimiz Seda Çiftçi oldu. İkinci talihlimiz Fatma Kılıç. Üçüncü talihlimiz Zorlu Gülsüm. Dördüncü talihlimiz Ayşenur Yeşilay. Beşinci talihlimiz Beyhan İncedoğan. Altıncı talihlimiz Azra. Yedinci talihlimiz Bahar Karaaslan. Yedekler arkadaşlar da Başaran Bahadır, Esma iki, Ceren Özkurt üç, Ebrum Palas dört, Arzu Soylu beş, Et E C Z alt E Y yedi, Fatma Erdoğdu sekiz, şey, altı, Fatma Erdoğdu da yedi. Arkadaşlar çekiliş tarihlerimiz bu şekilde. Şuradan bir dakikanızı rica ediyorum. Şuradan sertifika olarak indir diyelim. Çekiliş sonucumuzu da. Yine arkadaşlar bu videomuzu da YouTube kanalımıza ben yüklüyorum. Soru, görüş, eleştiri, fikir ve düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Şu şekilde arkadaşlar, yedi asil kazanan arkadaşlarımız. Zaten bunu da videoya yüklerim. Herkese iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.